Videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayınla da karşınızdayım. Bu canlı yayını canlı yayından sonra izleyecek olan arkadaşlar için çekiyorum. Arkadaşlar bakın, başlıktan da anlayacağınız üzere bu canlı yayınımızı olsun, diğer videolarımızı olsun ve short videolarımızı beğenip, yorum yapıp, izleyip, daha doğrusu izleyip, beğenip, yorum yaparsanız, paylaşırsanız, kanalımıza abone olur, takip ederseniz ve hype puan atarsanız gerçekten de çok çok mutlu olurum. Ve bunun için de sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten kanalımız için çok çok önemli ve kanalımızı belli bir yerlere getirebilmek adına yapılabilecek en iyi şeylerden birisi ve tamamıyla ücretsiz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Lütfen bakın, tek yapmanız gereken, tekrar söylüyorum, videolarımızı izlemek, izlediğiniz videoları beğenmek, yorum yapmak, paylaşmak, kanala abone olup takip edip ve beğendikten sonra videolarda haftalık 3 kere olmak üzere kanalımızdaki videoları beğenip hype puan denilen bir olay var. Bakın videolar ve canlı yayınların kısmında bunu şey yaparsanız ve bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Bakın bildirimleri açmanız lazım. Yani kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, videolarımızı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve beğendikten sonra orada hype puan denilen bir şey var. Bunu tıkladıktan sonra tıklarsanız eğer gerçekten de çok çok mutlu olurum. Video izlediğiniz için, canlı yayınımızı izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve hype puanlarımızı atmayı unutmayın. Yani gerçekten de sizlerden bakın, hani ücret karşılığında kesinlikle değil, bakın onu özellikle dile getiriyorum. Yani kanalın belli bir yerlere gelmesi adına, belli bir statüye gelmesi adına sizlerden bunu lütfen çok görmeyin istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.